Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet yüz yaşında, Altın Koza elli dördüncü yılında otuzuncusu ile e, sanatseverlerin beğenisine sunulacak olması e, bizim için çok büyük bir gurur. Bunun bir parçası olduğum için de e, onur duyuyorum. elli dört yıl dediğimizde e, Cumhuriyet'in yüzüncü yaşında elli dördüncü yıl aynı zamanda e, festivalin Türk sinemasının önemli bir parçası olduğu, önemli bir belleği olduğu e, çıkıyor. Biz bu misyonu düşünerek bu yıl beş ayrı yayın çıkartıyoruz. Bu yayınlardan en önemlisi e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına ithaf ettiğimiz Cumhuriyet'in Sineması, Burçak Ergen'in hazırladığı Cumhuriyet'in Sineması kitabı. Ee, aynı zamanda bin dokuz yüz on dört iki bin yirmi üç sinema dergilerinin derlemesi yayını. Bu yayınlar neden önemli bizim için? Dediğim gibi Türk sinemasının belleği olarak kendimizi atfediyorsak bunu tüm üniversitelerin iletişim fakültelerine hediye edeceğiz. Ee, aynı zamanda onur ödüllü kitaplarımız çıkacak. Adana ile ilgili hep duyarız. Adana sinema kentidir deriz. Hep tarihi bir misyon e, atfederiz. Fakat bir Eylül'den bu yana özellikle Kültür Daire Başkanlığı'nın başlattığı yazlık sinemalara olan ilgiyi gördüğümüzde esasında sadece Adana geçmişte bir sinema kenti değildi. Bugün de bir sinema kenti. Salonlarda üç, beş, on, on beş gibi seyircilerin olduğu günümüzde biz binlerce insana yazlık sinemalarında film gösterimi yapıyoruz. Bu film gösterimleri e, deyim yerinde ise göstermelik de değil. Çünkü on dört ilçenin tamamında ikişer gösterim, otuz mahallede gösterim, beş sabit yazlık sinemanın kurulması, yüzün üzerinde yazlık sinema gösterimi var. Bu gösterimlerle yüz binlere ulaştığımızı biliyoruz. Aynı zamanda Adana izleyicisinin önemini bildiğimiz için salonların sayısını da arttırdık. Yaptığımız sponsorluklar çerçevesinde bugün on sekiz yirmi dört Eylül'de yedi salonda artı B G M salonunda sinema severler filmlere doyacağını düşünüyoruz. Festivali geçmişte de söylemiştim. Festivali Adana Altın Koza Film Festivali'ni bir halk festivalidir. Halkın sinemaya, sanata verdiği önemdir. Ee, Adanalı sanatçılarımızın da e, sinemaya getirdiği, sanata getirdiği yenilikleri hepimiz biliyoruz. Tekrara düşmemek için Yaşar Kemaller, Orhan Kemal, e, Orhan Kemaller, Yılmaz Güneyler, Menderes Samancılar yanımda oturuyor. Benim için büyük bir şeref. Burada olmak benim için büyük bir şeref. Bunları değerlendirdiğimiz zaman sinemaya, filme doyacaklarını düşünüyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sizler festivalin en önemli parçasısınız. Bizim için çok kıymetlisiniz. Teşekkür ediyorum. Evet.